Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı Sivas'ta devam ediyor. İkinci günündeyiz. Ee, belediye başkanlarımız Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde bugün istişare toplantısında, dün saha çalışmasındaydı. Çiğli Belediye Başkanı Sayın Utku Gümrükçü yanımızda. Sayın Başkanım, biraz önce tekrarladık, yine söyleyelim. Sivas'la beraber Van, bundan önceki Çalıştay, ondan önce Kayseri, ondan önce Gaziantep, Afyon. Genellikle Genel Başkan'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının düşük olduğu bölgelerde tercih etmesi, o bölge Sivas'ta bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Saha çalışmalarında vatandaşın ilgisi nasıl? Bu stratejiyi nasıl buluyorsunuz?
Tabii şimdi e, bunun birkaç boyutu var. Hem e, bulunduğumuz ille ilgili, yani il seçimiyle ilgili, hem belediyelerin bir araya gelmesiyle ilgili, e, ortak akıl üretmesi, istişare yapması, hem burada bize verilen eğitimler ya da açılan tartışmalar ve oradan çıkarttığımız sonuçlar, onlarla ilgili. Yani çok boyutlu, çok anlamlı, çok güzel bir çalışma. E, Cumhuriyet Halk Partisi üç buçuk yılda e, bu toplantıyı altı yedi defa yaptı ve söylediğiniz illerde gerçekleştirdi. E, belediyelerin bir arada olması, bir kardeşlik ilişkisinin, dayanışma ilişkisinin geliştirmesiyle ilgili önemli. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin göreli zayıf olduğu, e, oy oranı olarak, işte milletvekili sayısının az olduğu illerde bu çalışmanın yapılmasıyla buradaki örgütlere bir hareket getirme, e, buradaki halkla Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütünleşmesini arttırma, e, partinin mesajlarını belediye başkanları üzerinden topluma ulaştırma gibi e, farklı yansımaları da oluyor ve çok da güzel geri dönüşler alıyoruz. Biz dün Sivas merkezdeydik. Sivas'ın on yedi ilçesinde buradaki üç yüze yakın belediye başkanı arkadaşımız çalışma yaptı. Sivas merkezdeydik. Birçok esnafımızı gördük. Onlarla sohbet etme fırsatımız olduk. Genel başkanımızın selamını ilettik. E, gördüğüm e, Sivas geçmişe göre e, düşüncelerini artık e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne daha fazla e, açan, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni de dinleyen, e, altılı masada oturan partilerle daha ilgili e, ve e, fikrini değiştirme noktasında olan bir il, öyle gözüküyor. Tabii bunun önümüzdeki süreçle aday, işte masanın açıklayacağı hükümet politikası programı, bunlarla daha da artarak büyüyeceğini umuyoruz.
Sayın Başkan, tabii bu belediye başkanları çalıştayı, bütün belediye başkanlarının bir arada olması ve bir anlamda görüş alışverişi, bilgi alışverişi, bir sinerji yaratıyor, öyle değil mi?
Öyle çok güzel oluyor. Özellikle bugün yok burada e, ama daha önce yuvarlak masa toplantılarımız oluyordu. Parti belli başlı sorunlarla ilgili, aday profilinin nasıl olması, ilçelerde ne çalışmalar yapılmasıyla ilgili yuvarlak masalar oluşturuyordu. Başımıza moderatörler koyuyordu. Orada belediye başkanları bir fikir alışverişine gerçekten yapıyorlardı. E, bu anlamda mesela benim o masalardan çok çıkarttığım e, çalışma oldu Çiğli'de uyguladığımız, çok faydalandığımız bir çalışma. Bugün burada E, Değişim yakalayan ülkelerde. Yani bunlar tabii ki Türkiye'nin dışında Batı, işte ne bileyim Orta Doğu, Latin Amerika ülkelerinde değişimin nasıl yaşandığı, oradaki partilerin söylemleri, orada belediye başkanlarının koyduğu katkılar, halkın taleplerinden çıkarılmış iletişim stratejisiyle de bütünleştirilmiş bazı çalışmaları dinledik. Çok faydalı oldu benim için.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayınımıza katıldığınız için sağ olun.
Buraya kadar geliyorsunuz siz de, bak ben de onu söylemeden geçmeyeyim.
Sağ olun.
E, Afyon'dan başlayarak partinin bütün toplantılarını tek tek e, takip ettiniz. Geldiniz ekibinizle burada e, bu toplantıların halkla bütünleşmesi için siz de çalışma yaptınız. Ben size de teşekkür ediyorum Mustafa Bey.
Sağ olun Sayın Başkanım.